Merhabalar, Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün Burak Bey ile yeni programımızın ilk bölümünü çekeceğiz. Nasılsınız Burak Bey?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Burak Bey, ben direkt e, girmek istiyorum ilk sorumla.
Evet.
Yatırım nedir?
Yatırım biraz çetrefilli bir hadise tabii. Tanımlamak çok kolay değil ama birçok parametre var. Kişilerin yatırım yapmasına sebep olan. Ama ben en temelde iki saikin olduğunu, iki içgüdünün olduğunu düşünüyorum yatırım yaparken. Bunlardan bir tanesi kendinizi güvende hissetmek. Yani yakın ya da uzak vadede doğabilecek beklenmedik masraflara karşı kendinizi güvende hissetmek için tasarruflarınızı bir kenarda büyütme telaşı olduğunu düşünüyorum. En temel gerekçelerden birinin. Diğeri de bence hayal kurmak, hayal kurmaya devam etmek. Çünkü hepimizin ulaşmak istediği hedefler, kurduğumuz hayaller var ve bu hayallerin çoğu maddi hayaller.
Hı hı.
Dolayısıyla tasarruflarınızın olması, yani tasarruf etmeniz yetmiyor. O hayallere ulaşmak için bir yandan da tasarruflarınızı büyütmeniz gerekiyor. Bu nedenle de yatırım yapmanız gerekiyor. Bu iki temel gerekçe de, yani bir tanesi güvende hissetmek, diğeri temelinde büyüme olan hayallere ulaşma hedefi. Yatırımınızı da çeşitlendirmenizi gerektiriyor tabii. Çünkü ilk saik sizi daha az riskli, hatta risksiz yatırımlara yönlendirirken diğeri daha büyüme odaklı olduğu için daha riskli yatırımlar yapmanıza sebep oluyor. Bu da günün sonunda size bir yatırım sepeti olarak dönüyor. Bence yatırımın en temel iki gerekçesi bu iki içgüdümüz.
Yani hayal kurmak ve güvende hissetmek.
Evet.
Peki yatırım araçları olarak favoriniz hangisi hocam yatırım araçlarından?
Şimdi dediğim gibi burada yat-
Yoksa bu bir dönem işi mi? Yani dönem dönem en iyisi değişebilir mi sizin için?
ben, ben çok, ben çok dönem işine katılmıyorum. Çünkü dönem işi aslında dönem işinin sonu biraz piyasa zamanlamasına geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir hisse senedi fonu yöneticisi olarak da, bireysel olarak hisse senedi yatırımcısı olarak da zamanlamaya çok inanan, ya hiç inanmayan biriyim dahası.
Hı hı.
Hani çok inanan demeyeyim, hiç inanmıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla her dönemde bence hisse senedi yatırımında olmak gerekiyor. Fakat bu şey değişebilir tabii ki.
Ağırlıklarımız mı?
O oran, evet, ağırlık değişebilir.
Hı hı.
Yani bazı dönemler bu ağırlığınızı arttırabilirsiniz. Bazı dönemlerde azaltabilirsiniz ve bu azaltmayı da illa piyasa zamanlaması yapmak manasında yapmak zorunda değilsiniz mesela. İşte yüz liranız var, bunun yüzde altmışını, altmış lirasını hisse senedine aloke ettiniz ve kısa vadede haklı çıktınız ve İyi bir getiri sağladınız. Toplam portföyünüz içerisindeki ağırlık yüzde yetmişe çıktı mesela değer artışından dolayı. Orada onu tekrar yüzde altmışa çekmek üzere planınıza sadık kalmak için bir satış yapabilirsiniz. Oradan sattığınız tutarı diğer enstrümanlara kaydırabilirsiniz.
Yani bir denge içinde götürmemiz lazım diyorsunuz her şeyi.
Tabii ki, tabii ki yani dönem içerisinde portföyünüzün performansına bağlı olarak ince ayar yapmanız her zaman mümkün. Ee, yani tabii yatırımcılarla yüz yüze görüştüğünüzde bunu daha açık ifade edebiliyorsunuz ama özellikle yazılı kanallardan ki bilhassa işte e, X'ten e, yaptığınız paylaşımlar biraz yanlış anlaşılabiliyor. Yani uzun vadeli yatırım, e, hisse senedini alın ve ne olursa olsun her zaman hisse senedinde kalın.
Hı hı.
Tüm varlığınızda hisse senedinde olun. İşte piyasa hangi seviyeye gelirse gelsin, e, kar oranınız, performansınız ne olursa olsun hiçbir değişiklik yapmayın manasında değil. Zaten pek çok finansal danışmanın, fon yöneticisinin, portföy yöneticisinin her zaman savunduğu ve önerdiği şey portföy çeşitlendirmesi, yatırımcıların, tasarruf sahiplerinin kendilerine bir sepet yapması. Bu sepetin içerisinde de e, tabii yaşa bağlı olarak bilhassa eğer gençseniz daha farklı bir ağırlık, daha ileri yaşlardaysanız daha farklı bir ağırlıkla e, mutlaka hisse senedi bulundurmanız ve bunu her zaman için bulundurmanız.
Hı hı. Daha ağır.
Yani asla tamamen e, nakde dönmemeniz. Ha tabii burada şunu da söylemek lazım. Çok belirgin şekilde e, işte bir nasıl diyeyim savaş hali, çok bariz bir siyasi neden, yani hisse senetlerini e, negatif yönde etkileyecek kesin olan bir gelişme varsa tabii burada e, belki tamamen nakde dönebilirsiniz. O ayrı bir mesele. Ama sadece işte piyasa çok yükseldi, işte yatırımcı sayısı çok arttı, e, işte berber de e, hisse senedi alıyor, ayakkabı boyası çocuk da hisse senedi alıyor ki tabii biraz Amerika'dan e, ithal bir deyim o aslında bizim kullandığımız bir deyim değil ama e, yani bu gerekçelerle satışın yapılmaması taraftarıyım. E, ama onun dışında dediğim gibi her zaman e, ağırlıklarda değişiklikler yapılabilir tabii ki. Yani sorunun başına gelecek olursam hangi yatırım aracı favoriniz diye sorarsak bu hangi saik ile davrandığınıza ya da hangisinin daha ağır bastığına göre değişir. Yani daha kendinizi güvende hissetmek istiyorsanız, kendinizi güvende hissetmeniz gereken bir dönemse, şimdi bu bir de her zaman piyasanın dönemlerinden bahsediyoruz ama insanların kendi yaşam döngüsü de var. Şimdi bazı dönemlerde daha güvende hissetmeniz gerekir kendinizi. Çünkü kısa vadede bir harcamanız olacağı görülüyordur. Öyle dönemlerde risksiz varlıklara, daha az riskli varlıklara olan ağırlığınızı arttırmanız tercih sebebi olur tabii ki. Ama kısa vadede böyle bir ihtiyacınızın olmayacağı net şekilde görülüyorsa e, o zaman tabii ki daha riskli varlıklara e, ağırlığınızı verip hayallerinize daha hızlı kavuşmaya çalışacaksınızdır.
Evet. Yatırım bir de çok kişisel bir şey. Yani herkesin bu deneyimi kendisinin biraz yolda öğrenerek, deneyerek kendine uygun stili bulması lazım. Ben de mesela çok uzun zamandır yatırım yapan biriyim. üç yıldır yatırım yapan biriyim. Ya ilk başladığımda bir şey olmuştu. Hani e, ne var abi? Teknik analiz var, takasa bakan var, e, tamamen haber odaklı olan var. Bilmem gereken o kadar çok şey varmış gibi hissediyorum ki. Çünkü tekniği, takası ayrı hepsi bir şekilde işte değer analizi. Ve sonradan şeyi fark ettim ben, benim yolum bulmamdaki en büyük şey. Ulus Baker'in bir sözü vardı işte. Her şeyi bilmenize gerek yok hayatta. Her şeyi anlamanıza gerek yok.
Her şeyi anlamak zorunda değilsiniz, evet.
Bence borsada da öyle. Yani her şeyi anlamamıza gerek yok. Yani herkesin kendi stili vardır. Kendimize en uygun stili bulmaya çalışmalıyız. Ee, sizin bu yatırım stilinizi seçerken karakterinizin yatırım stilinize etkisi ya da yatırım stilinizin zamanında karakterinize etkisi oldu mu? Hayatınızın ve yatırım stilinizin birbiriyle bağlantısı var mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Yani etkileri.
Kesinlikle. Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bilhassa yatırım e, yapmaya yeni başlayan e, kişiler için hiçbirimiz yirmimizde, otuzumuzda, kırkımızda, ellimizde aynı insan değiliz. Yani bu hani on yıl yuvarlak hesap olarak söylüyoruz ama bazen bir ay önceki insan da biz e, bugünkü halimizle aynı olmuyor. E, dolayısıyla hani bugün sahip olduğunuz bir yatırım perspektifi ömrünüzün sonuna kadar o şekilde devam edecek diye bir kaide de yok. E, bunun yaşla çok korelasyonu var, ilişkisi, ilgisi var. Ee, yaşadıklarınızla, edindiğiniz tecrübelerle çok ilgisi var. Dolayısıyla ilk başladığınızda bazı heyecanlarınız, işte o bahsettiğim gibi hayallerinize kavuşmak yönünde bir telaşınız, heyecanınız olması e, çok doğal. Bunun tezahürü de daha fazla risk almak olabilir. Pozisyonda, aldığınız pozisyonda daha kısa kalmak olabilir. Çok fazla pozisyonlar arası geçiş yapmak olabilir. Bunu çok şey karşılıyorum ben, makul karşılıyorum. Hani bunun yanlış olduğunu söylemeyi de çok doğru bulmuyorum açıkçası. Çünkü yanlış, yani doğru ve yanlış çok katı iki ifade. Benim yanlış olarak gördüğüm bir şey yanlış olmayabilir, doğru olarak gördüğüm bir şey doğru olmayabilir. Özellikle yatırım konusunda da günün sonunda baktığımızda bilhassa bireysel yatırımcı için, yani şey değil, şimdi ben bir kurumsal yatırımcı, bir fon yöneticisi olarak benim getirinin yanında dikkate almam gereken başka bir sürü parametre var. Yani fonun risk ölçütleri e, bu parametrelerden biri e, mesela, ki pek çok risk ölçütü var. E, dolayısıyla ben sadece bottom line'de bir getiri olsun ve nasıl olursa olsun diye bakamam hadiseye. Ama bireysel yatırımcı sadece kendinden e, mesul olduğu için e, Günün sonunda ne kazandığına ve ne kaybettiğine bakmak isteyebilir. Dolayısıyla orada yaptığı şeyin yanlışlığı ya da doğruluğunu anlatmanız çok zorlaşabilir. Yani bu yaptığın yanlış dersiniz ama ya ben bu yaptığım şey sayesinde çok iyi bir getiri elde ettim diyebilir. Orada söyleyebileceğiniz çok bir şey kalmıyor. Bu bazı dönemlerde öyle bir yatırım tarzını tercih edebilirsiniz. Mesela yaşınız gençse daha fazla trade etmek, daha fazla risk almak, kaldıraçlı pozisyonları almak telaşı içinde olabilirsiniz. Çünkü şöyle bir güvence hissedersiniz kendinizde. Ya yaşım zaten çok genç. Ee, işte on liramın dört lirasını kaybetsem de ben bunu yerine koyarım tekrar diye düşünüyor olabilirsiniz. Ee, bilimsel olarak da haklısınız baktığınız zaman. Bilhassa bir şeyiniz de yoksa, işte ailesel bir sorumluluğunuz yoksa, bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler yoksa, tamamen e, tasarruf size aitse, iyisiyle kötüsüyle sonuçlar da size aitse orada daha başka yatırım perspektifine sahip olursunuz. Ama yaşınız ilerledikçe şayet geçmişte yaptığınız bu yüksek riskli tercihlerden zarar görmüşseniz ve bunlardan kendinizce bazı dersler çıkarmışsanız, zaman içerisinde tasarrufunuz artık sadece sizin tasarrufunuz değil, ailenizin ortak tasarrufu haline gelmişse, o zaman bir anda kendinizi daha az riskli, daha çeşitlendirilmiş bir portföye sahip olan, daha uzun vadeli bir yatırımcı olarak da görebilirsiniz. Dolayısıyla ben çok üstten üstten, bilhassa genç arkadaşlarımıza, çünkü hani biraz kullanmayı seviyorum, takip etmeyi seviyorum sosyal medyayı. Çünkü o yatırımcının nabzını anlamak için bence epey faydalı. Yani orada biraz böyle şey görüyorum sanki. Yani biraz tecrübelenmiş, biraz yaşı ortalamanın üstünde yatırımcıların böyle biraz üstten konuşup gençlere çok didaktik söylemlerde bulunuyorlar sanki. Bence bunu bu şekilde anlatmak çok doğru değil ve aksi bir reaksiyonla karşılaşmanıza sebep oluyor. Bir şey vardır ya, işte her dönemi, her tarihi kendi dönemi içerisinde, her olayı kendi dönemi içerisinde değerlendirmek lazım diye.
Hı hı.
Her yatırımcıyı da kendi yaş grubu içerisinde, kendi hayat çerçevesi içerisinde değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Ben de on yıl önceki perspektifimden daha farklı bakıyorum şu anda mesela yatırım hadisesine. on yıl önce daha heyecanlıydım, daha çok risk almak, endeksi daha çok yenmek istiyordum.
Hı hı.
İşte yıllar geçtikçe edindiğiniz tecrübeler, bu işin öyle çok kağıt üstünde göründüğü gibi olmadığı, bilhassa kurumsal yatırımcı olduğunuzda işte inançlı mülkiyet esası, yönettiğiniz parayı kendi paranız gibi yönetiyor olmanız, fonunuzda olan yatırımcıların ona karşı olan sorumluluklarınız, o yatırım perspektifinizi, bakış açınızı değiştiriyor tabii ki.
Burak Bey, sizce bir yatırımcı neden uzun vadeli yatırıma yönelmelidir? Neden bu yatırım şeklini tercih etmelidir?
Yatırım hadisesinde bilinçli ve uzun vadeli bir yatırım yaptığınız zaman ister istemez o yatırımın içerisinde hissedersiniz kendinizi. Yani dikkat edin çevrenizde, mesela özellikle son dönemde, geçen yıldan başlayan, hisse senedi piyasasına ilgi duymaya başlayan, daha önce hiç hisse senedi yatırım yapmamış, belki duyumlarla işte çevresindeki insanların bu yatırımlardan para kazandığını duyarak buraya geldikten sonra pozisyon almanın akabinde buraya bir ilgi duymaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Sadece hisse senedi yatırımı için de değil tabii. Ne yatırım? İşte altın yatırımı yaptıysanız altına ilgi duymaya başlarsınız.
Hı hı.
Hani onu anlamaya çalışırsınız. İşte ne, neden düşer, neden yükselir, arzı talebine belirler, fiyatına belirler. Ona dair bir ilgi duymaya başlarsınız. E, kripto yatırımında da bunu gördük. Yani pek çok kişi sadece işte arkadaşlarının, eşlerinin, dostlarının çok yüksek getiriler sağladığını e, duyarak belki kripto yatırımına başladılar ama sonra tabii sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla e, herkes böyle işte white paper'lar falan okumaya başladı.
Tabii N F T'ler vardı, veri madenciliği, herkes bir ara.
Evet, evet, evet. Yani işin çok şeyine, teknik e, altyapısına kadar öğrenmeye çalıştılar. Yani bu doğrudur, yanlıştır, kripto yatırımı iyi bir yatırımdır, kötü bir yatırımdır, onu tartışmıyorum.
Hı hı.
Sadece hani olguyu tartışırsak şayet herhangi bir şeye yatırım yaptığınızda o şeye dair bir ilgi duymaya başlarsınız.
Hı hı.
Yani onu hayatınızın bir parçası haline getiriyorsunuz.
Evet.
Onu anladıkça daha bilinçli şekilde tercihlerinizi belirleyebildiğinizi fark ediyorsunuz. Yani bir hisse senedine ya da başka bir enstrüman yatırım yaptınız.
Hı hı.
Onu iyice anlamaya başladığınızda yanlış bir tercih olduğunu görebilir, onu terk edebilirsiniz ya da doğru bir tercih olduğunu anlayabilir, pozisyonunuzu arttırabilirsiniz. Dolayısıyla bu ister istemez zaten sizi hem uzun vadeli bir yatırımcı yapar. Çünkü o ilgiyi, merakı bir kere edindiğinizde ondan kurtulmak çok zor. Şey vardır yani, borsaya bulaştım bir kere bırakamıyorum. Yani oradaki mevzu sadece kar ya da zarar değil esasında. Yani sadece para kazanmanız ya da para kaybetmeniz değil. Orada artık hayatınızın bir parçası haline geliyor. O şirketler, o şirketlerin bilançolarını takip etmek, yeni işbirliklerini, ortaklıklarını, yatırımlarını takip etmek bir meşgale haline geliyor. Dolayısıyla bilhassa şeyde bu çok fazladır. Yani çok yoğun iş yapmayan insanlar, boş vakti fazla olan insanların işte bu tarz yatırımlara başladıklarında daha fazla o işin içine daldıklarını görürsünüz. Çünkü kişi zaten o boş zamanlarını dolduracak bir meşgale arar, bir hobi arar. Bir noktada yaptığınız yatırım sizin hobiniz haline de gelir.
Ve şeye bakmazsınız artık. İyi gününe, kötü gününe, düştüğü güne, çıktığı güne bakmazsınız. O artık sizin için hayatınızın bir parçası. Bu süreçte sizi daha bilinçli bir yatırımcı olmaya götürüyor ister istemez.
Evet, çünkü yatırım yaptıktan sonra şöyle bir değişim oldu bende. Etraftaki işlere daha farklı bakıyorum. Yani işte ya en basit bir markete gittiğimde mesela tat gıdanın ürünü gördüğüm bir şey olur. Mesela yayla gıdan, aa bak bu hazır çorba mı yapıyormuş? Ya da işte Elit'in şu an şeyleri var, içecekleri.
Evet. Evet. Evet.
Bir şunun tadına bakayım acaba bu nasılmış şeyine dönüyor.
Evet. Kesinlikle. Bir anda böyle bir Peter Lynch'e dönüyorsunuz.
Evet.
Yani ister istemez.
<laughs> Doğru.
E, ya da işte havayolu taşıyorsanız şayet uçağa binmeye gitti, uç, yani havaalanına gittiğinizde mutlaka bakarsınız etrafınıza.
Evet, evet.
Yoğunluk nasıl, az mı, çok mu? E, yani bunlar çok büyük.
Ben Sabiha Gökçen'e çok yakın oturuyorum.
E, e,
Böyle bir uçakları yukarıdan gördükçe şeylerine bakıyorum.
heh, evet.
Arkasında Pegasus T Y'ye.
Evet, ya da gökyüzü uçakları saymaya falan başlarsınız.
<laughs>
Ee, yani bunlar hayata bir açıdan da keyif katan şeyler. Ee, ben biraz da bunlardan dolayı insanların vazgeçemediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bilhassa sabah sekiz akşam beş çalışıyorsanız e, ya da öğrenciyseniz, okula gidip geliyorsanız çok rutine dönen bir hayatınız olmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani tek ilgi alanınız işiniz ya da okulunuz. Ee, akşam eve geldiğinde işte evliyseniz ailenizle olan ilişkiniz. Bunların içerisinde hobi edinmenin de bilhassa büyük şehirlerde zor ve maliyetli olduğu malumu.
Maliyetli.
Dolayısıyla işte hisse yatırımı ya da riskli bir yatırım aracı olduğu için hani ve incelenen bir şey olduğu için söylüyorum, kripto yatırımı bir meşgale haline geliyor.
E, Burak Bey, peki bu meşgale insanın hayatında ne kadar yer işgal etmeli sizce?
Tüm her şeyde olduğu gibi yatırımda da biraz ölçülü olunması taraftarıyım.
Hı
Yani rakamsal olarak bahsetmiyorum. Kendinizi buna vakfetmeniz, hayatınızın ne kadarını buna harcadığınız yönünden değerlendiriyorum. Yani şu insan doğasının kaçınılmaz bir sonucu, yani bir şeye yeni ilgi duymaya başladığınızda, o işte yeni iştigal etmeye başladığınızda o ilk hevesler, ilk heyecanlarla kendinizi çok kaptırıyorsunuz. Bu sadece yatırım için değil. Her ne yaparsanız yapın, ilk başladığınızda kendinizi çok kaptırıyorsunuz. Bunu yine makul karşılıyorum. Yani bilhassa şey için söylüyorum bunu. Çünkü etrafımızda çok gördük, duyduk her zaman. İşte bu borsaya yatırım yapmaya başlayanlar bir müddet sonra eşiyle, dostuyla, ailesiyle, arkadaşlarıyla biraz tartışmalara başlıyorlar.
hı. Evet.
Yani bütün gün ekrana bakıyorsun, başka hiçbir şey yapmıyorsun, hiç artık sohbet edemiyoruz, sadece ekran izliyorsun falan gibi. Açıkçası ben ilk birkaç ay belki bunun tolere edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir öğrenme süreci başlıyor. Yani bunu aynı şey gibi düşünün. Hani şirketlerin de bir yaşam döngüsü vardır ya, yani bir büyüme zamanı, sonra olgunlaşır.
Hı hı.
Yani yeni başladığınızda öğrenmeniz gereken bir sürü şey var. Anlamanız gereken bir sürü şey var.
Hı hı.
Dolayısıyla çok daha fazla vakit ayırmanızı gayet e, anlayışla karşılıyorum ben. E, ama sonrasında artık bir şeyleri rayına oturttuktan sonra bir şeyleri anladınız ve bir sistem oluşturdunuz, kendinize bir portföy oluşturdunuz, bir yatırım tarzı oluşturdunuz. Ondan sonrasında artık bütün günü ekran izleyerek geçirmenin hiçbir manası olmadığını, hatta zararı olduğunu düşünüyorum. İki açıdan zararı var. Birincisi işte bu çevrenizde olan ilişkileriniz açısından. Yani ekran izleme, piyasa izlemeye ayıracağınız her vakit, çünkü günlük yirmi dört saat ve oraya ayıracağınız vakti başka bir yerden almak zorundasınız, çalmak zorundasınız.
Hı hı. Çalıyorsun.
Yani eğer işinizdeyseniz, mesainizdeyseniz işinize vermeniz e, gereken zamanı çalıp ekran izleyeceksiniz. İşte değilseniz, okuldaysanız eğitiminize kanalize olamazsınız. Hiçbirinde değilsiniz, ailenizle birlikteyseniz ailenize kaliteli vakit ayıramazsınız. Dolayısıyla dediğim gibi ilk aylarda bunu makul karşılamak, tolere etmek gerekir belki ama sonrasında artık ekran izlemek zorunda değilken ekran izliyorsanız şayet, ben bunu çok şey bulmuyorum, e, makul bulmuyorum ve zararlı, zararlı da olduğunu düşünüyorum.
Bağımlılık gibi bir şey oluyor.
Sürekli olarak ekrana baktığınızda bilinç sürekli bir aksiyon alma ihtiyacı hisseder. Yani çünkü bilhassa şeyden dolayı, yanıp sönen ışıklardan dolayı izlediğinizde ekranda, evet yani evet aynen öyle, yani sürekli bir hareket var e, ve o harekete karşı sizin şey kalmanız, e, tarafsız kalmanız çok mümkün değil.
Tabii dürtüler, kumarhane mantığı var biraz.
Vücut, sinir sistemi, beyin sürekli olarak bir şeyler yapma e, ihtiyacı hissediyor. Orada da bazen doğru kararlar verebilirsiniz muhakkak ama e, geçmiş tecrübeler ve istatistik gösteriyor ki o anlarda alınan kararların çok büyük kısmı yanlış çıkıyor.
Burak Bey, son zamanlarda yapılan halka arzlarla borsaya gelen yatırımcılar için ne düşünüyorsunuz?
Halka arzlarla ilgili olumlu görüşe sahip değilim. Şey olarak da son iki yıldır yapılan hiçbir halka arza da e, kurumsal olarak katılmadım açıkçası yönettiğim fonlarda.
Hı hı.
E, ama e, ilkesi olarak yani bardağa iki taraflı bakma e, taraftarıyım. Yani evet, bir bardağın boş tarafına bakarsak şayet e, burada bilinçsizce bu, bu yatırımları yapan kişiler e, zararlı edebilirler.
Hı hı.
Ama e, hani baktığımız zaman ilk halka arzda girdiyse şayet eşit dağılımda e, elde edilecek zararlar kimsenin ocağını söndürecek zararlar olmayacak.
Tabii.
Şayet işte tavandan almamışsa falan ki o da bireysel bir yatırımcının çok zor. Öncelikten dolayı zaten tavandan alabilmesi.
Hı hı.
E, dolayısıyla ben e, Biraz dolu tarafta da şöyle mi bakmak lazım acaba diye düşünüyorum. Bu vesileyle e, ilk kez bir yatırım hesabı açmış, bakiyeli bir yatırım hesabına sahip olmuş bir kişi aslında meselenin böyle olmadığını, yatırımın bu olmadığını, e, daha bilinçli yatırım tarzları olduğunu çevresinden ya da işte dediğim gibi hisse senedi yatırımını yaptığı andan itibaren bu bir ilgi alanına dönüşeceği için normalde hiç takip etmediği hesapları belki sosyal medyada takip etmeye başlayacak, haber sitelerini takip etmeye başlayacak, YouTube videoları izlemeye başlayacak ve ya biz bunu halka arza girdik ama bu değilmiş aslında mevzu deyip e, ilgisini canlı tutabilir, büyütebilir ve e, bugün işte biraz hakir görülen halka arz yatırımcısı bir sene sonrasının e, bilinçli bir hisse senedi yatırımcısına dönüşebilir.
Hı hı. Burak Bey, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim sohbetiniz için.
Estağfurullah.
Bir dahaki programda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Next.
Herkese iyi akşamlar, sevgiler.
İyi akşamlar.